Hemen bunu çıkaralım. Şimdi Emin ablam Türkiye'nin ilk ve tek kasabı. Emin ablam şu an iş başında. Görüyorsunuz. Türkiye'nin ilk ve tek kasabı. Kadın kasabı. Hadi Emin abla bir şov yap bakayım, şunu bir bölelim. İki dakikada şunu bir ufa, ufaldı be. Koca gövdeyi şimdi tak tuk tak tuk görüyorsunuz değil mi? Bak bak. Hah. Emin ablam.
Abla da gelseydi.
Emin ablam şov yapıyor yine. Ha. Vallahi bak. Gövde mövde dayanmıyor. Evet. Türkiye'nin Türkiye'nin ilk ve tek bayan kasabı görüyorsunuz değil mi? Üstünde kasap yok. Bütün oğlakla kuzula Emin abamın elinden çıkıyor. Kaç para kuzucu?
dokuz yüz doksan dokuz.
Bak abla hangisi? dokuz yüz doksan.
Kuzu dokuz yüz doksan dokuz, oğlak sekiz yüz doksan.
Aha bir de kampanya yaptın ha abla.
Evet.
Yo, yoğun ilgin yoğun ilginize Emin abam pişmiş eti dokuz yüz liraya veriyor.
Herkes yesin diye.
sekiz yüz doksan dokuz lira. Görüyorsunuz değil mi? Kaç dakika sürdü? Ka- bir, bir dakika. Tam bir dakikada parçaladı.
Garguca gel bak, kebap ne yapıyor bak.
Kuzucu. Kuzucu göster bak.
Kampanya kebabı değil, kebap ne yapıyor bak.
Bak. Oo.
Kebap ne yapıyor?
Oo.
Kebap dedim böyle.
Olo olo. Emin abi eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kampanya ne zamana kadar devam edecek?
Kampanya ne zaman bakalım?
Bir ay daha devam ettireceğiz.
Bir ay böyle, bir ay boyunca.
Bir ay. İyi hadi bakalım. Kolay gelsin. Ay maşallah. İş.
Tamam.
Olo. Lan arkadaş. Kapatacaksın kapatamıyorsun. Emin abam şov yapıyor. Türkiye'nin tek bayan kasabı. Doğru mu? Teyze doğru mu?
Bir kilo.
He? Kebapçısı.
Kasap çok da abi, kebapçısı yok.
Ne? Kebapçısı yok değil mi?
Kasap yok, kebapçı yok.
Evet. Doğru. Olo. Emin abam bak. Bak ay maşallah, ay maşallah. Oo, sıcak sıcak. Yeni çıktı bunların hepsi. Haydi kolay gelsin.